Şu sorulur, bu sorulur muhabbetine giremeyeceğim. Çünkü her şey sorulabilir.
Her
Sınıfta hocaların sorduğu şeyleri yanına işte vizede sorduğu, finalde sordu diye yazmaya başlamıştım.
diye düşünüyorum.
Fakat eğer o hocadan alıyorsanız bütün her şeyi bilmeye çalışın. <laughs> Diyeceklerim bu kadar. En güzel yanı şu, bu bölüme girerken yine de istemsiz tam olarak bazı şeyleri bilmediğimiz oluyor. Ve bu derste tam olarak onların cevabını alıyoruz. Hepinize merhaba, ben Verda, Dil ve Konuşma Terapisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Anadolu Üniversitesi'nde okuyorum. Ve bugün sizlere birinci sınıf güz dönemi hakkında, dersler hakkında, vizede ve finalde çıkacak konular hakkında konuşmaya geldim. Tabii ki birazcık Anadolu Üniversitesi genelinde konuşacağım. Birazcık değil, tamamen öyle olacak. Derslerin biraz içeriğinden, vizede finalde çıkması olası olan sorulardan ve genel olarak bu dönemde neler öğreneceğinizden, bu döneme nasıl yaklaşmanız gerektiğinden birazcık sohbet edeceğiz, konuşacağız. Umarım sizin için yararlı bir video olur. Notlarımı aldım, tabletimi aldım, geldim. Ben birinci sınıfın başından beri tablet kullanıyorum. Bu yüzden de notlarımın hepsine her an ulaşımım çok kolay. Bizim gibi böyle sağlık bölümlerinde açıkçası tablet kullanımının ben daha kolay ve elverişli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden eğer imkanınız varsa veya düşünme aşamasındaysanız kesinlikle tablet alınmasını öneririm. Bu dönemin dokuz hatta on tane zorunlu dersi var. Bizim üniversite adına konuşuyorum, Anadolu Üniversitesi adına. Bunun ilki insan anatomisi. Geldik anatomi dersine. Ben de anatomiyi açıkçası aşırı derecede görmek isteyerek geldim üniversiteye. E, fakat bizimki diğer bölümler kadar ağır geçen bir anatomi olmuyor. Ona rağmen bile gerçekten biraz zorlayabiliyor. Bunu e, göz ardı etmeyelim. Çünkü sonuçta hiç bilmediğimiz bir dil üzerinden kemikleri, kasları, bir sürü şey öğrenmeye çalışıyoruz. Şöyle söyleyeyim, bizim hocamız açıkçası birazcık daha bize göre anlatmıştı. Ama sizin hangi üniversitede hangi hocalarla olduğunuz ya da bizde de belki hoca değişmiştir, pek bir haberim yok bu konuda. Bu yüzden hani anatomi konusunda hocanızın bize karşı yaklaşımı çok önemli. Siz de özellikle bizim için önemli olan yapıları daha çok öğrenmeye çalışın. Bizim için beyin anatomisi, sonra e, larynx anatomisi, pharynx anatomisi, ağız anatomisi, sonra solunum için gerekli olan anatomik yapılar aşırı derecede önemli. Mesela solunum anatomisini kesinlikle çok iyi bilmeye çalışın. Birinci sınıfta temeliniz bu konuda gayet iyi bir şekilde kapatırsanız emin olun üçüncü sınıfta çok rahat olursunuz. Şu an bütün derslerin başında biz anatomi görmeye çalışıyoruz. Her şeyin yeniden bütün anatomik adlarını öğrenmeye çalışıyoruz. Benim açıkçası birinci sınıfta anatomi dersim o kadar verimli geçmemişti. Büyük ihtimalle biraz daha verimli geçseydi bu dönem çok daha rahat ederdim. Ee, sadece bu arada üçüncü sınıfta da değil, ikinci sınıfta da sürekli işte nöroanatomi, nörofizyoloji üzerine dersler alınıyor. Bu yüzden kesinlikle anatomide özellikle solunum ve az önce bahsettiğim yapılarla alakalı, yani bizim ilgileneceğimiz yapılarla ilgili bilgileri kesinlikle çok iyi öğrenmeye, bilmeye çalışın. Hocanız da büyük ihtimalle bunlara daha çok ağırlık verir diye düşünüyorum. Bizim birinci sınavımız normal bir şekilde olmuştu ama ikincisinde gerçekten hoca aşırı zorlamamıştı ve elli soru sormuştu. Bu şekilde hani gözünüzü çok büyütmeyin. Çok büyütmeden bir şeyler öğrenmeye bakın ki dersiniz kolay ve güzelce geçsin. Bu arada kredisi dört. Yani bu yüzden dersi geçme konusunda da fazlasıyla dikkatli olun. Bu arada bu anatomi gibi, yani bu dönemki çoğu dersin başka derslerin ön koşulu olma olasılığı da yüksek. Ben onlara bakmadım şu an ama siz kesinlikle onda dikkat edin. İkinci zorunlu dersimiz olarak insan fizyolojisi üzerine biraz konuşalım. Bu ders de açıkçası anatomi gibi çok önemli ve bu da dört krediye sahip. Bu yüzden kesinlikle bu derste de özellikle bizim yapılarımız üzerindeki işleyişi, fizyolojiyi çok daha iyi öğrenmeye çalışın. Ama şöyle ki bütün fizyoloji e, olayları kendi içinde çok bağımlı olduğu için ve bence çok da ilgi çekici oldukları için bu dersin öğrenimi o açıdan daha kolay olacaktır. Bu iki dersimiz de kısaca önemli bir temel atımını sağlayacak bizler için. Üçüncü zorunlu dersimiz ise sağlık bilimlerinde araştırma yöntemleri. Açıkçası bu dersi hatırladığımız kadarıyla bizim açımızdan çok zor bir ders değildi. Amacı araştırma yöntemlerini öğrenmek. <laughs> Çok açıklayıcı oldu ama gerçekten bu kadar yani. Nasıl üniversitede araştırma yapacağımızı, nasıl araştırmaların nasıl yapıldığını öğrenebilmek adına önemli bir ders. Kesinlikle özellikle akademi düşünenler varsa bu ders onlar için önemli bir ders. Hepimiz için önemli ama onlar için ekstra önemi var diye bunu da belirteyim. Bu derste de özellikle hocanın böyle bastırdığı yerlere daha çok dikkat edilirse, bütün derslerde böyle bu arada. Hocanız bir yerin üzerine çok duruyorsa, bir yeri sürekli söylüyorsa orayı kesinlikle not alın. Çünkü yaz, yazılı <laughs> sınavınızda çıkma olasılığı çok yüksek. Dördüncü dersimiz olan dil ve konuşma terapistleri için dil bilim dersi. Bu dersimiz açıkçası çok uzun soluklu bir dersti ve ben bir süre neden biz bunu görüyoruz ya falan diye sorguladım. Hatta hepimiz sorguladık diyebiliriz. Ama aslında çok da garip bir şey değil. Biz sonuçta dil, konuşma üzerine bir terapi vereceksek dili çok iyi bilmemiz gerekiyor. Özellikle kendi dilimizi, Türkçeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden de burada anlatılan, bu derste anlatılan her şey bizim için, sonrası için, terapilerimiz için çok önemli. Özellikle bizim hocamız bazen ders sonunda bizim böyle düşüncelerimizi tahmin ettiği için diyeyim, bize şunu, mesela bu derste öğrendiğiniz şunu terapide şöyle yaparken kullanacaksınız diye örnekler veriyordu. Bu benim hepimizin çok hoşuna gidiyordu. Çünkü ileriye odaklı işe yarayacağını görmek, duymak insanda birazcık daha bir şeyleri net olarak uyandırıyor diyebilirim. Bu ders tam olarak böyle bir ders. O yüzden bu derse çok önem verin. Bizim hocamız da zaten Anadolu'da hoca büyük ihtimalle değişmemiştir diye düşünüyorum. Eğer o hocadan alıyorsanız Bütün her şeyi bilmeye çalışın. <laughs> Diyeceklerim bu kadar. Özellikle birkaç tane de böyle slaytlardan hocanın sorma olasılığı yüksek olan şeyleri söyleyeceğim. Başlangıç vizeyle alakalı olurken bütün hepsi finalle alakalı olarak düşünebiliriz. Öncelikle dil bilimin tanımını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Dil nasıl işlemelidir değil, dil nasıl işleri araştırdığını kesinlikle bilin. Dil bilim ve dil bilgisi arasındaki farkı kesinlikle bilin. Dil bilim altyapıları üzerinde kesinlikle çok çok iyi bilginiz olsun. Özellikle fonetik ve fonoloji arasındaki farkı çok iyi bilin. Yapı bölümünde örnekler kafanızda olsun. Yani hoca direkt size anlamı değil, cümle üzerinde e, ya da işte kelime üzerinden bu neye girer tarzı. Yani örnekleri eşleştirmeniz üzerine sorular sorabilir. Dilin tanımını çok iyi bilin. Dilin bir kod, bir uzlaşma, evren hakkında düşünceleri simgelediğini, dilin bir dizge olduğunu ve iletişim için kullanıldığını kesinlikle bilin. Aynı zamanda dil nedensiz bir şekilde seçilmiş sembollerin alışılagelmiş kullanımıyla insanlar arası iletişim ve etkileşimi sağlayan bir araçtır tanımını da kesinlikle bilin. Bunu sadece bu ders özelinde değil, sonrasında da karşınıza bu bölümde yüz binlerce kez çıkacak. Bu yüzden bu tanımı da çok iyi bilin. Özellikle insan dilinin özelliklerini hoca kesinlikle sınavda sorar. Ben buraya üç beş tane yıldız koymuşum ve sorduğunu net olarak hatırlıyorum. Sadece özellikleri değil, özelliklere ait örnekler de kafanızda olsun. Örnek eşleştirmesi, örnek, özellik eşleştirmesi tarzında sorular olabilir. Sonrasında biz fonetik ve fonolojiyi işlemeye başlamıştık. Açıkçası bunu zaten genel bölüm için çok e, ne kadar o derste öğrenebiliyorsanız öğrenmeye çalışın. Çünkü bunların hepsini ilerleyen süreçlerde daha ayrıntılı işleyeceğiz. Size temeli verilmiş olacak bu derste ve bunu ne kadar iyi anlarsanız, ne kadar güzel oturtursanız sizin için o kadar kolay olacak. Bu yüzden kesinlikle bunları tam olarak kafanızda bir yere oturtmaya çalışın, sindirmeye çalışın. Özellikle fonetik alfabeyi bu derste öğrenmeye çalışın. Bu dönem fonetik alfabeyi bir tık en azından temel düzeyde oturtursanız ikinci dönem yani bahar döneminde olacak. Fonetik ve fonoloji laboratuvarı mıydı? Şimdi ismini yanlış söylemiyorum ama o derste çok ama çok daha kolay, en azından bazı şeyler bir tık oturmuş şekilde başlarsınız daha güzel olur. Ünsüzlerin sesletim yerine göre, sesletim biçimine göre ve ötümlü ötümsüz olarak ayrımlarını kesinlikle bilin, öğrenin. Bunları ömrümüz boyunca kullanacağız. Sadece okurken değil, meslek hayatımızda da bizim için önemi çok büyük olacak. Daha doğrusu sonradan daha farklı ayrımlar falan da çıkacak ama biz temelde bunları öğrenmeliyiz ki o kısımları da daha kolay anlayabilelim. Bu yüzden bunlara kesinlikle dikkat edin. Fonemin ne demek olduğunu kesinlikle öğrenin. Bunu sorar hocamız.
Alafonun ne demek olduğunu yine çok iyi öğrenin ve farkını tam, yani ikisinin farkını net olarak öğrenin. Kafanızda bir karışıklık olmasın. Bu arada bu dersin başında söylediğim biz bunları niye öğreniyoruz kısmını bu kısımlar için değil de ilerleyen kısımlarda biraz daha böyle dil bilgisi konularına giriyormuşçasına bir şeyler öğrenmiştik. Oralar için söylemiştim. Ama yine de gerçekten bunların hepsini çok iyi bilmemiz gerekiyor. O dil bilgisi gibi biraz ne alaka dediğim şeyleri de ve buraları net bir şekilde öğrenmek gerekiyor. Sözlük birim, sözlük biçimi kesinlikle çok iyi bir şekilde öğrenin. Aynı şekilde biçim birimi, ayrıştırılabilir özelliklerini ve asıl şu e, tabloyu diyeyim, çok iyi öğrenin. Bundan bir sürü soru sormuştu gerçekten hocamız. Ve ben bir şeyi karıştırmıştım. Sınavda fark ettim bu karıştırdığımı da. O yüzden sizlere kesinlikle burayı net olarak öğrenmenizi bastıra bastıra söylüyorum. <laughs> Biçim bilimin sözcük oluşturma süreçlerini de gerçekten iyi bilin. Ya şimdi bunların hepsini iyi bileceğiz, yüz tane mi soru olacak gibi oluyor ama hoca bize otuz üç tane soru sormuştu. Ve mesela bu sözcük oluşturma süreçlerini içeren bir tane soru soruluyor ama hani bütün sözcük oluşturma süreçlerini bilmek zorundasın o soruyu yapmak için. Şıklara örnek eşleştirme koyulmuş oluyor. Bu yüzden bunların hepsini çok iyi öğrenmeye çalışın. Bu dersi gerçekten önemsediğim için bu kadar çok iyi çok iyi diyorum. Çünkü hocamız da önemsiyor normal olarak. Bu yüzden sorularınız güzel olur. Buna göre çalışın. Son olarak birkaç tane daha söyleyeceğim. Edinç, edim farkını kesinlikle çok iyi bilin. Üretici dil bilgisi, evrensel dil bilgisi konularını çok iyi bilin. Ve öbeği kuran ögeleri gerçekten iyi bilin. Yan kategorilemeyi kesinlikle hocamız sorar. Sonra zıt anlamlılık, eş anlamlılık. <laughs> Çok basit ama bunları da kesinlikle çok iyi bilin. Bağlam türlerini çok iyi bilin. Sonra söz eylemler üçe ayrılır muhabbeti var. Düz söz, edim söz, etki söz. Bunu kesinlikle kesinlikle çok iyi bilin. Mesela cümle tipi hiyerarşisinde her vakanın kendine has bir hiyerarşisi var. Bunların düzgünce çözümlenmesi, bilinmesi gerekiyor ki yaklaşımı ona göre yapabilelim. Mesela bu bu yüzden önemli. Çoğu bu tip şeylerden önemli zaten. O yüzden bu dersi kesinlikle önemseyin. Bu arada ben ikinci sınıfta hocaların sorduğu şeyleri yanına işte vizede sorduğu, finalde sordu diye yazmaya başlamıştım. Fakat birinci sınıfta böyle bir şey yapmadığım için net olarak soruları size şunu sormuştu, şunu sormuştu diye söyleyemiyorum. Ama ikinci sınıfta kesinlikle yeniden gelin. Çünkü o zaman her şeyi düzgünce not almıştım. Çok daha net e, şeyler söyleyebilirim. Ama bunlar da yine hocanın büyük ihtimalle sorduğu ya da soracağı şeyler. Beşinci zorunlu dersimize gelirsek, iletişim, dil ve konuşma bozukluklarına giriş dersi. Bu ders de gerçekten aşırı derecede önemliydi. Özellikle bence bu dersin en güzel yanı şu. Bu bölüme girerken yine de istemsiz tam olarak bazı şeyleri bilmediğimiz oluyor. Ve bu derste tam olarak onların cevabını alıyoruz. Ki bizde şöyle olmuştu. İlk birkaç hafta sanırım hatta vizeye kadar mı ne, kendi hocamızla birazcık daha böyle bu Olayların içeriğini öğrendik falan. Sonrasında hocamız derse kendi alanlarında uzmanlık yapmış, yükselmiş, doktora yapmış hocalarımızı çağırarak o kendi bölümlerini kendilerinin anlatmasını sağlamıştı. Bu da çok iyi olmuştu. Bu ders açıkçası düzey olarak çok temelde şeyler öğretecek size. Sonrasında yavaş yavaş öğreneceksiniz. Ama gerçekten bunlar aşırı derecede önemli şeyler. E, iletişimin, dilin ne olduğunu e, bu derste yavaş yavaş öğreneceksiniz. Özellikle bu söz dizimi, anlam bilim, edim bilim bu derste yine görülecek. Ve bunların hepsi e, ilerleyen süreçlerde çok daha ayrıntılı, üzerine bir şeyler daha eklenerek işlenecek. Bu yüzden bunları burada az buçuk, az buçuk değil gerçekten iyice öğrenmeye çalışın ki sonra çok daha rahat edin. Bunlar burada aslında bayağı bir şey söyleniyormuş bu arada. Ben şu an bir yandan da e, slaytları inceliyorum. E, gerçekten bunların hepsini biz sonraki yıllarda çok daha ayrıntılı işledik. Özellikle şu an çok daha ayrıntılı görmeye başladık diyebilirim. Yani siz temelinizi ne kadar iyi atarsanız sizin için o kadar iyi olacak ilerleyen süreçlerde. Özellikle dil ve konuşma bozuklukları konusunda ilk iki sene bu derste öğrendikleriniz sizin için bayağı yeterli olacak. Sonra üçüncü sınıfta tamamını öğreneceksiniz. <laughs> Bu derste şu sorulur, bu sorulur muhabbetine giremeyeceğim. Çünkü her şey sorulabilir. Her şey önemli. Aynı e, dil bilim dersi gibi bu da aşırı derecede önemli. Bu iki dersi özellikle bu dönemde çok çok iyi vermeye çalışın. Çünkü bunlar sizin bu bölüm için temelinizi oluşturacak dersler. Sonrasında temel fizik ve ses fiziği. Bu ders açıkçası biraz on bir fiziğine benziyordu. Sonra son kısımlarda birazcık minik bir farklılaşma olmuştu falan. Birkaç yerde bizim bizim son on ikinci sınıfın ikinci dönemindeki konular işlenmemişti. Hocamız onları işlemediğimizi duyunca nasıl işlemediniz falan diye şey yapmıştı ama halletmiştik. Yani onları bilmeden de önümüzü hoca açmıştı ama tabii bize bilmediğimiz için kolaylık yapmıştı birazcık, öyle söyleyeyim. Açıkçası on bir fiziğinde iyi olan birisi kesinlikle yapar. Bizim bölüme de fiziği herhalde yani bir seviyede olan kişiler geldiği için çok da zorlanılacağını düşünmüyorum. Sadece özellikle hocanın derste çözdüğü bütün soruları düzgünce yazdığınıza emin olun. Onları sınava girmeden önce hepsini çözebilir şekilde olun. Çünkü emin olun minik minik değişiklikler olacak. Sayılarda değişiklikler olacak. Yani sorunun büyük oranda aynısı önünüze çıkacak. Kariyer planlama dersi. Bu ders için açıkçası ben ileride ne yapabilirim? İnsanlar mezun olduktan sonra neler yapmış üzerine bilgi alacağınız bir ders. Bu açıdan kafanızda bir şeylerin oturmasını sağlayacağını düşünüyorum. Bize hocamız her alanda çalışan dil ve konuşma terapistlerini getirmişti ve onlarla konuşma fırsatımız olmuştu. Bu açıdan bu şekilde olması bence çok iyiydi. Çünkü evet hastanede çalışabiliyor, rehabilitasyonda çalışabiliyor ama bir bilgimiz yok. Burada en azından o kişilerden biraz bir şeyler daha net bilgiler öğrenilmiş oluyor. Sonra asıl Bu ilk birinci sınıfta halledilecek olan Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, Türk Dili ve yabancı dil dersleri oluyor. Bu üçünü de hemen verin kurtulun. Ben Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihinde ve Türk Dilinde özellikle çıkmış çözüyordum. Yabancı dil olarak da çıkmış çözüyordum. Onda da biz İngilizce almıştık. Fakat şimdi bizim üniversitede İngilizce varmış, Fransızca varmış, Almanca varmış. Yani seçenek biraz artmış. İlginiz neyse bence hani açıksa ders kesinlikle ilginiz neyse onu alın. En azından çok daha eğlenceli bir şekilde sınavına girersiniz. Ama bizim üniversitede bunların dersleri yok. Sadece sınavları var. Bize çıkmışları çözüyorduk. Tabii Almanca ve Fransızca için herhalde çıkmış. Yani bu sene olduysa bu senenin sadece çıkmışını bulabilirsiniz. Öncekileri bulamazsınız. Bu açıdan da hani çıkmış çözüp girerim düşüncesindeyseniz İngilizce seçmeniz bu açıdan elverişli olabilir. Ve bu dönem seçmeli ders olarak kültürel etkinlikler, mesleki seçmeli ders olarak da dil ve konuşma terapistleri için etkili konuşma ve diksiyon dersi almıştık. Kültürel etkinliklerde zaten ders yok. Kart basarak etkinliklere giriyorduk. Sanırım on dört tane girilmesi gerekiyordu. Doğrusu ben almadım bunu ama dil ve konuşma terapistleri için etkili konuşma ve diksiyon dersinde de hocamız işte bize birkaç ödev vermişti açıkçası. Finali ve vizeyi o şekilde geçtik. Daha çok konuşma üzerine bir dersti. Ee, aşırı mesleki seçmeli ders. <laughs> Bu kadar yani. En azından birazcık daha diksiyon adına minik bir yaklaşım öğrenmiş olmuştuk. Bu videoyu çekmeden önce birinci sınıf güz dönemini vize ve final diye ayırsam mı diye düşünmüştüm. Sonra baktım ki elimde o kadar bilgi yok. O yüzden birazcık daha genel bir video çekmeye karar verdim. Umarım işinize yarar dediklerim, dediklerimin çoğu en azından. Şöyle ki bu dönem temelinizi iyi atmaya üzerine çalışmalar yapın. Bu dönem öğreneceğiniz şeyleri unutmamaya çalışın. Özellikle anatomide, fizyolojide, iletişim, dil ve konuşma bozukluklarına giriş ve dil bilim dersi. Fizik açıkçası pek bir daha kullanmayacağız. Onun dışındaki derslerde zaten birazcık daha sözel şeyler. Dediğim gibi ama araştırma yöntemleri de özellikle akademi düşünen kişiler için çok önemli bir ders. Umarım birinci sınıfınız güzel geçer. Güzel bir ortalamayla bu dönemi kapatırsınız. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda başarılar dilerim.